TerraWorks kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu hayvancılık şartlarında en iyi beş yabancı sütçü koyun ırkını tüm yönleriyle inceleyeceğiz. Sadece ne kadar süt verdiklerini değil, kuzu sayılarını, bakım ihtiyaçlarını ve hangi sisteme daha uygun olduklarını hep beraber konuşacağız. Modern koyunculukta kârlılık sadece süt tankındaki litreyle ölçülmez. Bu videoda Türkiye'de koyunculukla ilgilenen çiftçilerimiz için farklı kârlılık modelleri sunan en stratejik beş ithal süt koyun ırkını masaya yatırıyoruz. Hazırsanız bu ithal süt şampiyonlarının geri sayımına başlayalım. Listemize beşinci sıradan İtalya'nın Sardinya adasından gelen Sarda ırkı ile başlıyoruz. Sarda'nın olayı süt hacmi değil, sütünün karakteridir. Bu ırk dünyaca ünlü Pecorino peynirlerinin yapıldığı o eşsiz aromatik süt kaynağıdır. En büyük avantajı Akdeniz'e zorlu meralarına mükemmel adapte olması ve düşük bakım ihtiyacıdır. Bu özelliğiyle yem maliyeti düşüktür. Bu ırka yatırım yapmak, standart süt üretimiyle rekabet etmek yerine kalite ve aromasıyla Türkiye'nin Pecorino'su gibi niş bir marka yaratma potansiyelini sunar. Eşsiz aroması ve lezzetiyle Sarda ırkının sütü rakiplerinden bir adım öne çıkmaktadır. Dezavantajı ise laktasyon süt verimi düşüktür ve Türkiye'de safkanını bulmak oldukça zordur. Aslında bu dezavantaj gibi görünse de öncü yatırımcılar ve yetiştiriciler için bir fırsat oluşturur. Pazarda ilkler arasında yer almak birçok avantajı beraberinde getirebilir. Verim değerlerini inceleyelim. Laktasyon süt verimi yüz iki yüz litre arası. Laktasyon süresi yaklaşık yüz elli iki yüz kırk gün arası. Süt özelliği ise yüksek, kaliteli, aromatik ve peynir üretimine özel. Doğum başına kuzu bir nokta iki ve bir nokta beş seviyelerinde. Peki Sarda ırkı kimler için uygun? Kendi peynir markasını yaratmak veya gurme pazarlara hitap etmek isteyen kalite ve marka odaklı vizyoner çiftçiler için stratejik bir tercihtir. Dördüncü sırada İngiltere'den gelen ve adeta bir kuzu makinesi olan BritishMilkSheep yani İngiliz süt koyunu var. Bu ırk süt veriminden ödün vermeden kuzu gelirini maksimize etmek isteyenler için tasarlanmıştır. Bu ırkın gelir modeli nettir. Maksimum kuzu. Olağanüstü doğurganlığı ortalama iki nokta iki kuzu doğumu ile kuzu satışı gelirini zirveye taşır. Yüksek süt verimi sayesinde üç yüz kuzularını bile suni yemlemeye gerek kalmadan rahatlıkla besleyebilir. Bu da maliyeti düşürür. Sütünün yağ ve protein oranı laktasyon sonunda yüzde yedi yüzde dokuz aralığına çıkarak peynir için çok değerli hale gelir. Peki dezavantajlarına beraber bir bakalım.
Bu kadar yüksek verim için çok kaliteli ve yoğun bir besleme programı şarttır. Türkiye pazarında henüz yeni olduğu için damızlık temini zor olabilir. Verim değerleri ise laktasyon süt verimi iki yüz elli dört yüz litre aralığında. Laktasyon süresi yaklaşık iki yüz on günden fazla. Süt özelliği ise kuru madde oranı yüksek ve peynire uygun. Doğum başına kuzu ortalama iki nokta iki ile oldukça yüksek. Peki İngiliz süt koyunu kimler için uygun? Ana gelir modelini kuzu satışına odaklayan ve aynı zamanda yüksek süt verimi hedefleyen kapalı veya yarı entansif sistemlerde en iyi bakım koşullarını sağlayabilecek tecrübeli çiftçiler için idealdir. Üçüncü sırada tüm dünyanın koyunların Holstein olarak tanıdığı efsanevi Alman devi DoğuFriz var. DoğuFriz, saf süt hacmi ve genetik potansiyel demektir. Laktasyonda altı yüz litreyi aşan verimi ve rekor döl oranıyla kağıt üzerinde en karlı ırk gibi görünür. Ancak bu yüksek verim çok yüksek bir bedelle gelir. Bu ırk çok hassastır. Sıcak iklimlere adaptasyonu zayıftır ve en ufak bir bakım hatasında verimi düşer. Türkiye'de saf yetiştiriciliği zordur. Doğu Friz'in asıl önemi Tahirova gibi yerli melez ırkların geliştirilmesinde oynadığı kilit roldür. Doğu Friz'in verim değerlerine birlikte bakalım. Laktasyon süt verimi dört yüz altı yüz litre arasında. Laktasyon süresi yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz elli gün. Süt özelliği ise yüksek hacimli ancak yağ ve protein oranı diğer elit ırklara göre daha düşük. Doğum başına kuzu iki ila iki nokta üç arasında oldukça yüksek seviyede. Peki DoğuFriz kimler için uygun? Safkan olarak sadece serin iklim kuşağında tam kontrollü kapalı sistemlerde çalışacak, yüksek yatırım ve işletme maliyetini karşılayabilecek çok profesyonel çiftçiler için uygundur. Genetik materyal olarak ise yerli ırklarını ıslah etmek isteyen damızlık işletmeleri için paha biçilmezdir. İkinci sırada Türkiye'de popülerliği hızla artan ve kolayca temin edilebilen akıllı melez Assaf var. Bu ırk Doğu Friz'in yüksek verimiyle yerli ivesinin dayanıklılığını bir araya getirir. Assaf, dengeli karlılık ve risk yönetimi modelidir. Yüksek süt verimini yüksek döl verimiyle birleştirir. İki yılda üç kuzulama potansiyeli ile süt fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı kuzu satışı geliriyle bir tampon oluşturur. Sakin ve uysal mizacı sayesinde yönetimi kolaydır. Ancak rekor verimler en ideal koşullarda elde edilir. En iyi koşullarda iyi bir bakımla laktasyonda dört yüz elli altı yüz elli litre aralığında verim elde edilebilir. Assaf'ın verim değerleri şöyle. Laktasyon süt verimi dört yüz elli altı yüz elli litre arası. Laktasyon süresi yaklaşık yüz yetmiş iki yüz yirmi gün aralığında. Süt özelliği yüzde yedi buçuk oranında çok yüksek yağ içerir. yüzde beş buçuk oranında protein oranına sahiptir. Peynir için çok idealdir. Doğum başına kuzu bir nokta altı ile bir nokta sekiz aralığında gayet ideal seviyede. Peki Assaf kimler için uygun?
Avrupa ırklarının yüksek verimini isteyip onların hassaslığından çekinen, hem süt hem de kuzu satışıyla riskini dağıtmak isteyen yarı entansif sistemler için en ideal ve popüler seçeneklerden biridir. Ve listemizin zirvesinde endüstriyel ve profesyonel süt koyunculuğunun standardını belirleyen Fransız ırkı Lacaune var. Lacaune'u bir numara yapan şey sistem verimliliğidir. Karlılığı sadece süt hacminden değil, operasyonel avantajlarından da gelir. En kritik özellikleri meme yapısının makinalı sağıma en uygun ırk olması ve mastitise yani meme iltihabına karşı diğer ırklara göre belirgin şekilde daha dayanıklı olmasıdır. Bu büyük işletmeler için daha az veteriner masrafı, daha az işçilik ve daha stabil üretim demektir. Sütünün yüksek ve yağ protein oranı onu dünyaca ünlü Roquefort peynirinin tek yasal ham maddesi yapar ve sütünün değerini arttırır. Lacaune'un verim değerleri. Laktasyon süt verimi beş yüz litreye kadar çıkabiliyor. Laktasyon süresi yaklaşık iki yüz on iki yüz doksan beş gün aralığında. Süt özelliği peynir için mükemmel. yüzde yediye varan yağ ve yüzde beş buçuğa varan protein içeriyor. Doğum başına kuzu bir nokta yedi ile bir nokta sekiz aralığında ideal seviyede. Peki Lacaune kimler için uygun? Büyük, modern ve makinalı bir endüstriyel süt çiftliği kurarak öngörülebilir ve stabil bir kar hedefleyen profesyonel çiftçiler için günümüzdeki en mantıklı ve en popüler seçenektir. Hangi sütçü ırkı seçerseniz seçin, karlılığınızı bir adım öteye taşıyacak önemli bir taktiği gelin hep beraber değerlendirelim. Süt sürünüzde doğan erkek kuzuların et değeri genellikle düşüktür. İşte burada Ile de France gibi üstün etçilik özelliklerine sahip bir baba hattı devreye giriyor. Sütçü annelerinizi bu koçlarla melezlediğinizde doğan kuzular çok daha hızlı büyür ve yüzde elli beşin üzerinde karkas randımanına ulaşır. Bu strateji işletmenizin sadece sütten değil etten gelen karını da maksimize etmenizi sağlar. Gördüğünüz gibi her ithal ırk farklı bir stratejiye hizmet ediyor. Özetleyecek olursak, butik peyniri ve aromatik süt için Sarda, ana geliri kuzu satışından elde etmek için BritishMilkSheep yani İngiliz süt koyunu, genetik ıslah ve maksimum potansiyel için DoğuFriz, dengeli karlılık ve pazarın gözdesi için Assaf, endüstriyel üretim ve sistem verimliliği için Lacaune. Unutmayın, en doğru karar sizin hedeflerinize, bütçenize ve tecrübelerinize en uygun olanıdır. Peki bu stratejilerden hangisi sizin için daha uygun? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Serimizin bir sonraki bölümünde yerli süt ırklarımızı mercek altına alacağız. Kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve TerraWorks kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.